Cumhurbaşkanı'nın Hüseyin Gazi Cemevi'ne ziyareti bende bir şaşkınlık uyandırmadı. Çünkü daha önceden Abdullah Gül'ün Tunceli Cemevi'ne ziyaretini biliyoruz. Ee, Ali Ekber Yurt'un onu mürşit postuna oturttuğunu biliyoruz. Daha sonra Davutoğlu'nu, daha sonra da birkaç kez Diyanet İşleri Başkanlığı da aynı şekilde mürşit postuna oturttuğunu biliyoruz. Kısaca, kısaca Türkiye'de asimilasyon devlet ve Diyanet eliyle, devletin etkili yetkili kurumları ve temsilcileri eliyle hızlı bir şekilde uygulamaya sokulmaktadır. Ve devam ediyor bu süreç. En son tabii ki son altı aylık ya da bir yıllık süreç içerisinde de İçişleri Bakanı'nın danışmanı olan Zat-ı Muhterem'in bu asimilasyon çalışmalarını takip ettiğini, yaptığını biliyoruz. İşte cemevleriyle birebir görüşmeler, o cemevlerinde dedeleri satın almalar, cemevlerinin ufak tefek ihtiyaçlarını karşılamaları vesaire. Bunların hepsi asimilasyon sürecinin bir parçasıdır. Siyasetçilerin genel olarak hiçbirinin ama hiçbir partinin e, Alevilerin işte e, on, önemli ve değerli bulduğu zamanlarda, örneğin Muharrem'de, örneğin Hızır'da, örneğin Aşure'de e, siyasi partilerin bu organizasyonların içinde yer almasını doğru bulmuyorum. Burada hiçbir parti ayırmadan bunu söylüyorum. Çünkü partilerin Aleviliği yaratılıyor giderek, bu doğru bir şey değil. Burada yapılan da bir asimilasyon çalışmasıdır. Çünkü Cumhurbaşkanı geliyor diye cemevindeki tabloların yerleri değiştiriliyor. Cumhurbaşkanının arkasına Arapça yazılı levhalar konuyor. Bu gerçekten çok çirkin bir harekettir. Aslında biat olmaktır, aslında teslim olmaktır. Aslında gerçekten yola ihanettir. Bence Hüseyin Gazi Derneği'nin yöneticileri ve oraya gelen, oraya dedeler ve diğer kanaat önderi, tırnak içinde kanaat önderi diye adlandırılan kişilerin hepsi kendi kanaatime göre yol düşkünüdür. İçişleri Bakanlığı'nın sürekli cemevlerini ziyaret ediyor olması, onlarla görüşmeler yapması ve onlara bir takım taleplerine cevap vermesi, daha doğrusu dedeleri ve bazı kurumları satın almaya dönük çalışmaları aslında Alevi kurumlarının üst örgütlülüğü olan genel merkez ve federasyon düzeyinde olan örgütlülüklerini bypass etmeye dönük, onları hiçe saymaya dönük, onları yok saymaya dönük bir hamledir. Ve aslında bizi içeriden e, parçalamaya dönük bir hamledir. Uzun zamandan beri bu çalışmalar yapılmaktaydı. Cem Vakfı bunun başını çekiyordu. Anladığımız kadarıyla Hüseyin Gazi Derneği'nde yapılan e, sözde e, oruç açma ya da onların deyişiyle iftar. Çünkü bizde iftar yoktur, sahur da yoktur. E, <clears throat> bu organizasyon da yine aynı şekilde yola ihanet edenlerin e, yolu asimile etmeye çalışanlarla birlikte yaptığı işbirliğinin sonucudur. Ondan dolayı da e, Bunu çok açık bir şekilde siyasi iktidarın yirmi yıllık iktidarlık döneminde Alevi çalıştayları sürecinde hiçbir şey yapmadığını ve hiçbir şey yapmayacağını, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararlarla ilgili bugüne kadar en ufak bir adım atmadığını ve asla da atmayacağını bilen, otuz yıldır sahada olan bir kişi olarak hiçbir zaman için bunların inandırıcı olmadığını, bunlara inanmış gibi görünen sözde dedelerin, biyolojik dedelerin e, ihanet içinde olduklarını ve onların zaten zaman zaman Diyanet Devlet tarafından toparlanıp hacca, umreye, Kerbela'ya, İran'a gezdirildiklerini, bedavacı, beleşçi, paracı, işte bu tip iktidara yalamalık ve yalakalık yapanların yola ihanet eden düşkünler olduğunu buradan açık yüreklilikle söylemek istiyorum.